Evet abi.
Selamünaleyküm. Kolay gelsin abi.
Al bunu küçük enişte bu senin.
Tamam. Ne demek küçük enişte?
Senin kafanı s**.
Lan boyu küçük zaten, ne konuşuyorsun?
<laughs>
Değişik.
Yaşım büyük ama abi.
Ama büyüdüğün zaman çok büyük olacaksın sen.
Vallahi abi.
Vallahi maşallah ya.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Saç modelin başka, her şeyin bambaşka baba. Yani
Estağfurullah abi, o senin güzel bakışın yani.
yani değişik bir şeysin baba yani. Sağ ol baba.
Abi benim de tarzım
Abi İstanbul'a ilk defa geliyor. Getirdim dedim ben Ali Usta'yı.
Nereden gelir abi?
Paketliyoruz değil mi?
İzmir'den mi?
İzmir'de.
Gidecek.
Sağ ol baba.
Bekliyoruz abi.
Bak.
İzmir'e gelirsen haberimiz olsun.
Bak bunu nasıl büyüttüm sana karşı bak.
Allah razı olsun.
<laughs>
Ya estağfurullah abi.
Adamsın lan sen. Buna iyi bakın.
Sağ ol abi.
Bak bak bu, bu bizim hocamız ya.
Bak bu çocuk çok... Mesela ne hocası?
Hocamız.
Karate hocası.
<laughs>
<laughs> Pardon. Özür dilerim. Özür dilerim.
Ya, sohbetlik hoca.
Sosyete hocası abi.
Adamsın lan.
Eyvallah abi.
Acı nasıl o ikram etti?
Güzel güzel abi. Çok
Güzel abi, iyi.
İyi be.
Ellerine sağlık.
Evet.
Sağ ol baba.
Limon ister misin?
<laughs> Limon isteriz
Limon ister misin çocuk?
<laughs> Sağ ol.
abi.
Çocuklar.
<laughs> Olur olur.
Bak buraya. Hacı neredesin baba ya? Hoş geldin babacığım. Hocamız, abimiz. Oğlum sen var ya adamsın lan.
Sağ ol abi.
Vallahi yemin ediyorum. Al baba gel. Gel küçük enişte gel.
Sağ ol abi.
<laughs>
Aç poşetini.
Aç poşeti.
Nasıl paşada kimse.
Allah.
Ulan poşeti de aç abi.
Elim ayağım titredi, ne yaptın?
Tamam.
Amca buyurun de ben amcaya.
Abi, abi.
Baba kusura bakma, eleman yeni köyden geldi. Gel buraya.
Adam valla.
Oğlum konuşma bak.
Tamam.
Bilmiyorum.
Abi benim acılı.
Oğlum dikkat edin bu adama. Bu adama dikkat et. Başka bir şey demiyorum.
Tamamdır abi.
Abi ben
O bende. O bende.
Sağ ol bak.
Abi senin bu dükkanı yer bitirir bu ha. Sağ solu belli olmaz.
Ulan lan yiyeceği şurada on kilo köfte. Ondan sonra nereye gidecek? Midesinde oturacak, çökecek bu. <laughs> Gel baba.
Evet abi.
Canını yediğimin hoş geldin.
Harikasın.
Eyvallah abi.
Baba senin acı var mı normal?
Ben çok abi.
Acı yok senin.
Güzelce var abi.
Naresi var ama. Bak buraya dur dedi yanında duracağım. Oğlum bu adama, bu adama oynuyordun ama bu adam var ya.
Dur demedim.
Evet abi.
Sana söyleyeyim bak.
Bu bizim patronumuz abi.
Gel baba gel. Var ya. Bunlara dikkat et. Bunlara sahip çık.
<laughs>
Babalık yap. Abilik yap.
Ben bunların hem babasıyım hem, hem abisiyim.
Helal olsun.
Hem de patronuyum.
<laughs>
Sağ ol baba.
Hayırlı işler Ali abi.
Abi çok teşekkür ederiz.
Görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Allah'a emanet olun.
Abi mümkünse bugün görüşmeyelim.